Şu an 5 dakika sürer muhtemelen gelmeleri.
Kadar verelim abi yani.
Yani şimdi o albay başka başka.
Fatih Davut Yıldız mı oluyor orada?
Buradan hemen öbür yere koşacağız.
Orada direkt açıklama yapacak.
Ama ben masumları
Buranın bahçesi var mı?
Oranın mı?
Hı.
Olacaklar. Fuaye alanına da sandalye alacaklar.
Ha, orada da izlenecek.
Tamam, sorularını
Tamam efendim. Buyurun. Tamamdır. Engin Altan maç var ya. Kolundaki.
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi aslında ekrana girmeden yeni sezon için en çok üzerine konuşulan dizilerden biri oldu. TRT'nin özellikle tarihi dizilerde, dönem dizilerinde elde ettiği başarı elbette ki bu dizimizin de konuşulmasında en önemli etkenlerden biriydi. Biz TRT olarak kamu yayıncılığının gerekliliklerini de gözeterek özel kanalların odaklanmadığı veya yapmakta zorlanacağı projelere veya alanlara kamu yararı doğrultusunda yönelmeye, odaklanmaya çalışıyoruz. Aslında bu dizimizin de, Barbaroslar dizimizin de bu anlayışın bir yansıması olduğunu değerlendiriyoruz. Çünkü özellikle Karadeniz'de yapılan doğalgaz keşfi, son dönemde Doğu Akdeniz'de yaşanan siyasi gelişmeler, Ege Denizi'nde yaşanan sorunlar, denizlerin, mavi vatan konseptinin bizler için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Dolayısıyla bu öneme binaen biz bu diziyi yaparak, Barbaroslar dizisini yaparak aslında Mavi Vatan konseptinin Mavi Vatan konseptine ilişkin bir farkındalığın da ortaya çıkmasını, bu farkındalığın artmasını umut ediyoruz. TRT olarak aslında Türk dizi tarihinde ilk deniz dizisini yapıyoruz. Çok ayrıcalıklı bir dizinin aktörleriyle, yönetmenleriyle bir aradayız. Çünkü Türk dizi tarihinin ilk deniz dizisi, bunu özellikle vurgulamak istiyorum, altını çizmek istiyorum. İlk defa Türkiye'nin denizcilik tarihine ilişkin bu derece büyük bir proje yaşama geçiriliyor. Bu anlamda aslında biz TRT olarak Akdeniz'i Türk Gölü haline getiren Barbaros kardeşlerin hikayesini anlatmaktan, ecdadımızın denizlerdeki başarısını hikayeleştirmekten ve uluslararası kamuoyuna, ulusal kamuoyuna aktarmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu büyük ve önemli projenin asıl emektarlarına, asıl gayret gösterenlerine, yapımcısından sanatçı arkadaşlarımıza, aktörlerimize, yönetmeninden senaristine kadar tüm ekibimize buradan şükranlarımı sunmak istiyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum kendilerinin huzurunda da. Çünkü çok önemli, tarihi, büyük ve önemli bir projede yer almaktalar. Bu vesileyle ben dizimizin yolunun açık olmasını, bol seyirci bulmasını temenni ediyor. Aynı zamanda izleyicilerimizin de bu büyük projeye sahip çıkacağına inanıyorum. Tekrardan şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Deniz dizisi tabii mekanın son derece yapım açısından gerek kadraj, gerek kamera, gerekse set açısından inanılmaz derecede değişik farklı stratejik klikleri, zorlukları olan bir proje. Ama sanatta da bu geçerlidir. En basit veya en minör mekansal dolaşımı çok iyi kullanabilirseniz en büyük ve engin konuları aşabilecek düzeyde etkin bir dolaşıma sahip olursunuz. Tabii bunu çok iyi başarmanız gerekir. Bunu da biz TRT ve bu yeni dizimizle başardığımızı inanıyoruz. Bugünü çok büyük bir sabırsızlıkla ve heyecanla bekledik. Bu dizinin diğer tarihsel dizilerden ayıran yönü şudur şudur diye saymayacağım. Yani öyle bir klasik politik bir şeye girmek istemiyorum ama mavi ve mekansal estetiği, deneyimi inanılmaz derecede etkili bir öyküyle birleştirebildiğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla heyecanla bugününü beklediğimizi tekrar edeyim. Bütün personelimiz, dizi oyuncularımız, senaristlerimiz, herkes çok çok canla başla çalıştı. Bizim için de bu ilk, yönetim olarak da ilk kez katıldığımız bir etkinliğimiz oldu.
Sezonun da beklenen işi, bir yandan da çok uzun zamandır üzerine emekler harcanan bir proje. Ben hikayenin çok güçlü olduğunu düşünüyorum ve bu hikayeyi de ekip olarak yansıtabildiğimiz inancındayım. Bu akşam hep beraber izleyeceğiz ve sonucunu aslında beraber göreceğiz. Biz memnun olsak da yaptığımız işten aslında bu işin değerini bir şekilde seyirci belirleyecek. O yüzden umarım seyirci de bizim kadar beğenir. Çok teşekkür ederim.